Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere genzi yakan asitik elma sirkesini evde nasıl yapabilirsiniz onun videosunu hazırladım. Üzerinde oluşan sirke anasını nasıl muhafaza edebiliriz? Daha sonrasında da nasıl kullanabiliriz? Videomun içerisinde onlara da değindim. Buyurun hemen tarifimize geçelim. Kabımın içerisinde 2,5-3 kilogram kadar elmam var. Elmalarımı öncesinde tertemiz bir şekilde yıkadım. Mutlaka ilaçsız köy elması kullanmaya özen gösterin. Eğer ki elmalarınızın ilaçsız olup olmadığını bilmiyorsanız çekirdek kısımlarından ve sap kısımlarından arındırmanız gerekiyor. Çünkü kimyasallar genellikle çekirdek kısmında birikiyor. Benim elmalarım köy elması olduğu için çürük kısımlarından temizliyorum. Doğrudan 2'ye 3'e bölerekten kavanozun içerisine bırakıyorum. Elma sirkesi yaparken mutlaka cam kavanoz tercih etmelisiniz. Sirke asitik bir yapıya sahip olduğu için plastik bidon kesinlikle kullanmayın. İlaçsız güzel köy elması bulabilirsiniz. Kesinlikle sirkenizi kendiniz yapmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde çürük kısımlarını alıyorum ben. Doğrudan kavanozun içerisine bırakıyorum 2'ye 3'e bölerekten. Genzi yakan asitik bir sirke yapmak istiyorsanız eğer kullanacağınız kabın yarısından fazlasını elmayla doldurmanız gerekiyor. Bu elma, üzüm fark etmez hangisini yapıyorsanız yarısından fazlasını mutlaka meyveyle doldurmaya özen gösterin. Ben elmalarımı balla mayalayacağım. Özellikle ilk başlayanlar için bal çok etkili bir madde. Mutlaka organik bal kullanmaya özen gösterin. Kavanozların içerisine birer yemek kaşığı gelecek şekilde bal akıtıyorum. Balım yok ne yapabilirim diyorsanız birer tepeleme yemek kaşığı toz şeker de kullanabilirsiniz. Ama mutlaka balla denemenizi tavsiye ederim. En etkili yöntem balla kurulandır. Doğrudan çeşme suyuyla kavanozlarımı dolduruyorum. Hazır su ya da kaynatılmış soğumuş su kullanmanıza gerek yok. İyice doldurmamaya özen gösterin. Çünkü sirke yaşayan bir varlık, taşma yapabilir. Boğumuna kadar doldurmuş olmanız yeterli olacaktır. Bir kere karıştırdım ben. O aşamayı çekmemişim maalesef. Bu aşamada kapağını kesinlikle kapatmıyoruz. Mayalanabilmesi için kapağını kesinlikle kapatmıyoruz. Ben üzerlerine gazlı bez örttüm. Herhangi bir tülbent de kullanabilirsiniz isterseniz. Kenarlarından lastikle de tutturuyorum. Kavanozlarım hazır. Serin ve karanlık bir yere kaldırıyorum. 2-3 günde bir sürekli karıştırmaya özen gösteriyoruz. 2-3 günde mutlaka karıştırmanız gerekiyor. 2-3 gün sonra hemen rengini değişmeye başladı zaten. Tahta kaşıkla karıştırırsanız çok daha güzel olacaktır. İlk günlerde karıştırma işlemi biraz zor oluyor. Daha sonrasında kolaylaşacaktır.
15 gün kadar, yani elmalar dibine çökene kadar kesinlikle kapağını kapatmıyoruz. Artık elmalar dibine çöktüyse kapağını kapatabilirsiniz. Karıştırma işlemini de bırakabilirsiniz. Daha sonrasında yaklaşık 1,5-2 ay kadar mayalandırırsanız çok daha güzel olacaktır. Üzerine sirke anası birikene kadar mayalandırırsanız çok çok daha iyi olacaktır. Güzel bir şekilde karıştırıyorum. Tekrardan üzerini kapatıyorum ve serin bir yere kaldırıyorum. 2-3 günde bir sürekli bu işlemi tekrar ediyorum. 15-20 gün mutlaka bunu yapmaya özen gösterin. Elmalar dibine çöktükten sonra kapağını kapatmıştım. Ondan sonra kapağını mutlaka kapatıyoruz. Yaklaşık 1,5-2 ay bekledikten sonra üzerinde çok güzel bir sirke anası meydana geliyor. Artık bu aşamadan sonra elmalarınızı süzebilirsiniz. Mutlaka kendiniz yapmanızı tavsiye ederim sirkenizi. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tereyağı yapımından peynir yapımına kadar birçok tarifim var kanalda. Hepsine göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Şimdi süzmeye geçebiliriz. İlk etapta üzerindeki sirke anasını topluyoruz. Daha sonraki sirke yapımında bu sirke anasını kullanacağız. Bir sonraki sirkemiz çok çok daha güzel olacak. Asitik oran çok daha fazla olacak. Çok farklı bir dokuya sahip. Çok değerli ve kıymetli bir varlık bu. Kesinlikle atmıyoruz bunu. Süzerken derince bir süzgeç tercih ederseniz sizin için kolaylık olacaktır. İki aşamada süzüyoruz. Önce elmalarından arındırıyoruz. Daha sonrasında içerisine birikmiş olan elma posasından arındırıyoruz. İki kavanozun ikisini de süzdüm ben. 2,5-3 kilogram elmadan yaklaşık 4 litre kadar sirke elde ettim. Muhafaza edeceğim kabın içerisine süzüyorum artık. Mutlaka tülbentten geçirmeye özen gösterin. Çünkü içerisinde fazlalıkla elma posası var. Ondan kurtulmamız gerekiyor. Dilerseniz iki kez de süzebilirsiniz. Ben bir defa süzdüm. Sirkelerim hazır. Sirke analarını şu an kavanozun içerisine alacağız. Yapıp denerseniz tarifime göre mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ki mutlaka yapmanızı da tavsiye ediyorum. Sirke çok çok kıymetli bir yapı. Peygamber Efendimizin hadisi şerifine dahi mazhar olmuş.
Cam kavanozun içerisine sirke analarını alıyorum. Üzerine geçecek şekilde sirkeyle dolduruyoruz. Kurumaması gerekiyor çünkü. Daha sonrasında sirke yapacağınız zaman birer parça kopartıp direkt elmaların üzerine atabilirsiniz. Yapacak olanlara afiyet bal şeker olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapıp denerseniz mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Videomu beğenmeyi unutmayın.